Da mahcubiyet içinde gıda kolisini bırakarak oradan ayrıldık.
Bu kampta da diğer Filistin kamplarında olduğu gibi işsizlik had safhada olduğundan kadınlar aile geçiminin önemli bir unsuru durumunda. Yaptıkları ise dikiş kursunda meslek edindikten sonra dışarıya elbise dikmek. Yaptığımız ziyarette Filistinli kadınların terzilik eğitimi aldığı kursun teknik eksiklikleri olduğunu öğreniyoruz. Bunların giderilmesi için bir miktar nakit para yardımından sonra kampın iki insanın dahi yan yana yürüyemeyeceği kadar dar olan sokaklarından geçerek partner kuruluşumuzun yaptırdığı anaokulunu ziyaret ediyoruz. Okulun adı Aksa Anaokulu. Üç katlı okulun en hayati birimi olması gereken çocuk bahçesi rutubetli ve her tarafı beton olan bir oda. Buraya nezih ve çocukların gönüllerince eğlenebilecekleri bir oyun bahçesi yapılması için para yardımında bulunuyor ve ardından Osmanlı valilerinden Seyit Ahmet Hamdi Paşa'nın kabrini ziyaret etmek üzere vali semtine doğru yola çıkıyoruz. Kendi döneminde halk tarafından oldukça sevilen birisi olduğunu öğrendiğimiz Seyit Ahmet Hamdi Paşa'nın mezarı ilgisizlikten harabeye dönmüş durumda. Mihmandarımız bu mezarın özellikle Ermeniler tarafından tahrip edilip pisletildiğini söylüyor. Biz de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz ve mezarlıktaki görevliye para vererek Seyit Ahmet Hamdi Paşa'nın kabrini temizletiyor, dilimizdeki dualar ve zihnimizdeki anılarla bölgeden ayrılıyoruz.
Osmanlı Devleti'ne ait hemen hemen her caddede bir eser görebileceğimi umuyordum. Fakat 2-3 saat dolaşmamıza rağmen Osmanlı'ya ait bir tek bina, bir tek çeşme, bir tek medrese bulamadım. Bizi gezdiren mihmanlarımıza Osmanlı'ya ait bir eser olup olmadığını sordum. Bir mezarlık bulunduğunu söyledi ve vali semtindeki o mezarlığa gittik. Aynı zamanda o semte ismini veren Osmanlı valisinin mezarını ziyaret ettik. O mezarlığı gördüğümüzde hayal kırıklığımız daha da arttı.
İHH İnsani Yardım Vakfı'nın organize ettiği 2006 kurban Çalışması kapsamında Lübnan'daki kamplarda yaşayan Filistinli kardeşlerimizin yanındayız.
Geçtiğimiz Ramazan çalışmasının ardından aynı dönem içerisinde kurban çalışması için yine Lübnan'da yaşayan Filistinli mültecilerin yanında olduk.
Bu vesileyle Lübnan'da 4 büyük şehirde, başkent Beyrut, kuzeyde Trablus ve yine güneyde İsrail diye adlandırılan toprakların sınırında bulunan güney bölgesinde Sur ve Sayda şehirlerinde toplam 11 ayrı mülteci kampında Filistinli mültecilerle kurban Bayramını, kurban hediyeleşmesini birlikte yaşadık.
Vakit kaybetmeden Filistinli mültecilerin yaşadığı kampları ziyaret etmeye başlıyoruz. Adını yaşanan katliamlarla duyuran Sabra ve Şatilla mülteci kamplarını ziyaret ediyoruz.
Elbette Sabra ve Şatilla kamplarında yaşanan acıları ifade etmek mümkün değil. Bu bölgede bu bizzat katliamı yaşayan insanlarla görüşme fırsatı bulduk. Burada insanlar hala o günün acısını, hala o günkü yaşanan trajedinin dramını adeta yaşıyorlar. Sabra ve Şatilla kampları her ne kadar meşhur olsa bile yaşadığı acılar itibariyle, çektiği sıkıntılar itibariyle gerçekten dünyanın gündeminde sürekli yer edinmesine rağmen halen Filistinli mültecilerin bu kamplarda yaşadığı sıkıntılar giderilememiştir.
Bayramın birinci günü. Namazın ardından Beyrut'taki kurban kesim merkezimize gidiyoruz. Öğleden sonra ise Beyrut'ta bulunan kamplarda kurban eti dağıtımına başlıyoruz.
Bu ilk dağıtımımız esnasında Filistinli yetim çocuklarla bir araya geliyoruz ve duygusal anlar yaşıyoruz gerçekten. Hemen dağıtım esnasında aklımıza ilk gelen sürekli kullandığımız Resulullah Efendimizin bir hadisi şerifi geliyor ve çocukların başını okşayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yetimin başı okşandığında arz yerinden sarsılır hadisiyle birlikte gerçekten o mülteci